Beşiktaş transfer haberleri son dakika, 30 milyon euroluk plan. Rus kulüp kesenin ağzını açtı. Son dakika haberleri, Türkiye ve Avrupa'nın büyük liglerinde transfer sezonunun kapanmasının ardından, gözler transfer dönemi devam eden ülkelere çevrildi. Beşiktaşlı orta saha oyuncusu Gedson Fernandes, Rus kulübü Spartak Moskova'nın radarına girdi. Rusya'da ara transfer sezonu 20 Şubat'ta sona eriyor. Son dakika haberi, Türkiye ve Avrupa'nın büyük liglerinde transfer sezonunun kapanmasının ardından gözler transfer sezonu açık ülkelere çevrildi. Spartak Moskova, 20 Şubat'ta bitecek ara transfer sezonu öncesi siyah beyazlı orta saha oyuncusu Gedson Fernandes'in transferini bitirmek istiyor. Gedson'un bonservisin yarısına sahip Beşiktaş ise, önce Benfica ile masaya oturup oyuncunun bonservisinin tamamını almayı hedefliyor. Gedson Fernandes'in bonservisinin tamamını kasasına koymak isteyen Kara Kartal yaklaşık 5 milyon euroluk bir bedelle Portekizli oyuncunun bonservisinin yarısını da almak istiyor. Oyuncunun Rusya'ya gitmesindeki en büyük engel ise bonservis ücretinin yarısının Benfica'da olması. Beşiktaş yönetimi, Portekiz temsilcisiyle Gedson Fernandes'in %50'lik payını almak için harekete geçti. Benfica ile yapılacak pazarlıklar sonrası siyah-beyazlılar 5 milyon euro karşılığında Gedson'un bonservisinin %50'sini de almayı hedefliyor. Gedson Fernandes'e sezon başında Rus takımlardan 20 milyon euroyu bulan teklifler gelmişti. Ancak Beşiktaş bonservisinin %50'sinin Benfica'da olması nedeniyle bu teklifleri geri çevirmişti. Beşiktaş'ın Gedson için belirlediği bonservis bedeli ise 30 milyon euro olarak dikkat çekti.